Akran zorbalığı diye bir şey var ve bunun çok fazla çeşitleri var.
Of, korkunç boyutta.
Bunu psikolojik açıdan değerlendirir misin? Hani bazılarında çünkü bu aşırı yüksek ve okul tarafından, o arkadaşlık çevresi tarafından da yönetilemiyor. Bu akran zorbalığını psikolojik açıdan değerlendirirsen.
Hı hı. Yani çok ağır sonuçları oluyor. Bir kere günümüzde çok sık karşılaşıyor ve neredeyse bu böyle ana sınıfına kadar inmiş durumda. Tabii ki şekil değiştirerek, yani ana sınıfındakiler farklı, dalga geçme başka şekilde ama aynı şekilde hani liseye çıktığında bu sefer işin içine ortaokul, lisede siber zorbalık giriyor.
Hı hı.
Ve bu şu an en büyük problem, en tehlikelilerden biri.
Kesinlikle en büyük problem.
Birçok böyle ortaokul, lise çağında intihar duyuyoruz mesela sırf bu sosyal linçten ve sosyal medya yüzünden. Korkunç bir boyuta varıyor. Burada sorumluluğun aslında ilk başta ebeveynlerde. Çocuğumuzu çevreye ve arkadaşlarına karşı nasıl bir davranış profiliyle yetiştireceğiz? Hani çocuğumuzun zorbalık uyguladığında bunun nasıl önüne geçeceğiz? Hani bütün bunlar aslında ebeveynler tarafından öğrenilebilir. Mesela çocukların eline veriyoruz telefonu çok erken yaşlarda. Odaya kapanıyor. Hiçbir kontrol mekanizması yok. Ya orada ne yapıyor? Arkadaşlarının belki fotoğraflarını yayınlıyor, belki eleştiriyor, belki kendisi buna maruz kalıyor ve söyleyemiyor.
Kesinlikle.
Kendisi bunu yaşıyor. Yani çünkü dijital ortamda çok güzel bir şekilde anonim kalabiliyorsunuz. Ya da anonim kaldıklarını düşünüyor çocuklar. Ve bu da onlara çok büyük bir güç veriyor. Yani adım belli değil, istediğim fotoğrafı yayınlayabilirim, istediğim yorumu yazabilirim, eleştirebilirim, kızabilirim, her sözü söyleyebilirim gibi geliyor. Ama aslında bunun çok büyük bedelleri olduğunu çocuklarımıza öğretmemiz gerekiyor. Hem aslında bunun yasal bedelleri de var. Ben buna evet çok şahit oluyorum.
O etkili oluyor, evet.
Arkadaşının bir fotoğrafını yayınlıyor mesela. Suç olduğunu bilmiyor. Gerçekten bilmiyor. Ve sonra ne oluyor? Siciline işleyen bir suç, okuldan atılma, burs kaybetme, özellikle özel okullarda bunlar çok yaşanıyor. Hani bütün bunların bedelini çok daha ağır ödüyor çocuk. Bu noktaya gelmeden önce çocuklarımıza bir dijital okur yazarlık kazandırmak bence önemli. Yani evet elimizde bir güç var. Sosyal medya, telefon, dijital çağ ama bunu nasıl kullanacağız? Bunun doğru kullanımı nasıldır? Hani biz ebeveynler olarak onlara nasıl bir rol model oluyoruz? Biz de sürekli elimizde telefon, herkesi eleştiriyorsak, ay bir şuna da bak, şöyle olmuş, kilo almış, ne kadar çirkinleşmiş. Biz ebeveynler bunun farkında olmadan yapıyoruz arkadaşlarımızla konuşurken. Bazı insanlarla ilgili konuşuyoruz, görüşüyoruz. Çocuk bunları duyuyor, içselleştiriyor. Dolayısıyla insanları bazen fiziksel görünüşleriyle, bazen davranışlarıyla eleştirmek çocuğun normali haline geliyor.
Hani biz ebeveynler kendimize bakmamız lazım.
Evet ama işte
Burada tabii çocuğun diğerlerine zorbalık uygulamasına gelirsek de sorduğun soruda.
zorla fotoğraf çekiyorlarmış. Yani ve bunu kızlar kızlara atıyorum kızlar tuvaletinde yapıp hani onu bununla tehdit etme.
Hı hı.
Hani belki bunların sonucu intihara gidiyordur. Çünkü hani sınıfların WhatsApp grupları var.
Evet.
Bütün sınıftaki herkes orada var.
Paylaşılıyor maalesef. Hı hı.
Ya orada şimdi sizin uygunsuz bir fotoğrafınızın hani bir yeriniz gözükmese de en ufak şeyde bunlar ergen.
Çok tehlikeli yaşlar, yani umutsuzluğa kapılabilir, gelecekle ilgili olumsuz duygular geliştirebilir.
Yani
Bütün bunlar bunu tetikliyor. Peki bu zorbalığı uygulayanlarda işte aslında aşırı ilgi diyorduk ya bazen, hani tüm dünyanın hakimi, o her şeyi yapabilir.
hı hı,
Annesi babası onun koruyucu kalkanı dediğimiz çocuklarda sıklıkla buna rastlıyoruz.
kesinlikle.
Yani zorbalığı uygulayanlar genellikle böyle aşırı ilgi ya da bazen tamamen ihmal edilmiş çocuklar ilgiyi o şekilde topluyor. Daha üst bir konuma çıkarıyor kendini.
Evet, her iki uç.
Her iki uç da buna sebep olabiliyor.
Ya en korktuğum şey hani her ikisini de uyarıyorum. Hani normal yüzünüzün resmini bile bir arkadaşınıza atmayın.
Evet.
İşte sizin resminizi artık işte programlar var biliyorsunuz başka bir resme koyabilirler. Sizmiş gibi atabilirler. Siz göndermeyin. Birinden de istemeyin. Hani oğluma da söylüyorum bir arkadaşın sana göndermek istese bile alma. Sonra o yayılır. Senin gönderdiğini düşünürler gibi hani sürekli bu konu gündemimizde maalesef.
Ya çok zor bir dönem. Daha henüz böyle bilişsel seviyeleri o düzeyde değil. Olası sonuçları düşünemiyorlar. Sebep sonuç zekası biraz daha sonra gelişen bir şey. Hani bir davranışı yapıyor ama sonuçlarını tam hesaplayamıyor.
Kesinlikle.
Şimdi sosyal medya programları da insanı buna teşvik ediyor. Silinebilir fotoğraflar atma, işte tek bir kez görüntülesin, şey yapsın. Yani bütün bunlar teşvik edici araçlar yani. Hani eskiden bunlar yoktu.
Kesinlikle.
Kimse korkmuyordu birine fotoğraf gönderir mi, ne yapar diye. Bunlar bizim ebeveynliğimizin sınavları bence.
Kesinlikle yani çok korkuyorum dijital şeylerden sürekli telefonlarını bilgisayarlarını kontrol etmekten bir de yeni yeni uygulamalar çıkıyor. Hani ben bu işin içinde olmama rağmen hani hemen indiriyorum. İşte ne var içinde çünkü bilmiyorum ben de öğrenmeye çalışıyorum çünkü onların jenerasyonunun kullandığı yepyeni şeyler olabiliyor.
Ve çok hızlı adapte oluyorlar onlar. Biz o kadar hızlı adapte olamıyoruz yani.
Evet, ben onu duymamışım, bilmiyorum, indiriyorum, ne işe yaradığını öğrenmeye çalışıyorum.
Ben de ergen danışanlarımdan öğreniyorum onları.
Burada bana arada <laughs> haber ver yeni bir şey düşerse.
<laughs> Tamam.
Hep tabii çocuklar dedik ama biz anneler olarak kendi psikolojimizi, kendimizin Yani kendi kendimizi değerlendirmenin püf noktaları var mı?
Hı hı.
Ben iyi miyim öncelikle? <laughs> Çocuğum iyi olsun.
Evet, yani her zaman ne diyoruz ebeveynlikte? Önce oksijen maskesini kendimize, sonra çocuğumuza takacağız. Yani biz iyi olacağız ki çocuğumuz iyi olsun. Ama tabii bu dönemde hani ebeveynlik çok fazla sınanıyor. Yani biz kendi ailelerimiz evet belki eski dönemde zor koşullardaydı ama biz şu an korkunç bir değişimle mücadele ediyoruz. Ekonomik koşullarla, işte eğitim şartlarıyla hani mücadele ettiğimiz şey sayısı çok fazla. Ve bütün bunların içinde sakin kalıp ebeveynlik yapmak çok zor. Ve psikolojimin iyi olup olmadığını bu kadar böyle bir kaosun içinde nasıl anlayacağım? Çabuk sinirleniyor muyum mesela? Bence en büyük göstergelerden biri bu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Teste sokuyorum kendimi.
Evet, evet, çabuk sinirleniyoruz.
Yazıyorum, evet. <laughs>
<laughs> Çabuk sinirleniyoruz. Çabuk sinirleniyorsam, çocuğuma tahammülüm azsa.
Evet.
Evet, hepsi aslında hepimiz için evet.
<laughs> Hepsi evet.
Peki, bütün bunlar evetse eğer, çabuk sinirleniyorsam, çok iyi bir psikolojik durumda değilim.
<laughs> Reçetemi alıyorum bugün.
O zaman ne yapacağım? Kendime alan açacağım diyeceğim. Bütün bu çok fazla söyleniyor böyle. Kendinize alan açın, kendinize vakit ayırın. Diyeceksin ki bu çalışma ortamında, bu şartlarda bu mümkün mü?
Ne zaman?
Ama bu alan açma biraz böyle hani çok büyük bir kavram olarak düşünülüyor ama kendine alan açmak bazen sadece bir çay demleyip sessizce 10 dakika geçirebilmek. Çok sevdiğim bir şarkıyı geçmişte de olsa açıp dinleyebilmek. Yani bazen hani böyle çok güzel anlar vardır ya, arabadan tam inecekken bir şarkı çalar ve arabada oturursun. O böyle çok güzel bir andır. Hani bu sakinlik anlarını kendine sağlayabilmek. Sinirlendiğin zaman yani bir dakika, benim bunda gerçekten bu kadar kızacağım bir şey var mı? Hani şu an fazla mı tepki veriyorum? Veriyorsam bir 5-10 dakika ona bakabilmek. Yani neden tepki veriyorum? Neye kızdım bugün ben aslında? Hani ne yaptım? Yani kendine böyle saatlerce vakit ayırmak değil, tatile çıkmak değil.
Hı hı.
Bazen bunlara imkanlarımız yok.
İşte alan açma deyince ben çantamı alıp uzaklara doğru <laughs> gitmek olarak algılıyorum.
<laughs> O biraz büyük bir alan açmak oluyor. Keşke yapabilsek.
Telefonu atmak ve <laughs> ulaşılamıyor.
Destek alabiliyor muyum? Mesela bence en önemli şeylerden biri bu. Hani bazen çocuklarla ilgili annemizden, varsa babaanneden, başka birinden destek alabilmek. Hani şu çocuklarla sen bir saat dur, ben gideyim, kendime bir bakayım diyebilmek. Hani çevreden destek almakta çok zorlanıyoruz bazen. Aslında ihtiyacımız varken bile hani insanlardan istemekten, ya herkesin şimdi işi vardır, kimse buna vakit ayıramaz demekten. Bazen bir veli arkadaşından, ya bugün çocuğu sen alabilir misin? Hani ben bir yarım saat bir kafamı dinleyeyim diyebilmek. Aslında böyle ufak noktalarla kendimize alan açmak. Bir de tabii ki şu telefonlarımızı bir kenara bırakmak. Çünkü asıl en büyük bize kaygı yaratan şeylerden biri telefonlarımız gerçekten.
Evet.
Devamlı uyarana maruz kalmak.
Kesinlikle. Bebeklik dönemiyle ilgili bir şey daha sormak istiyorum.
Peki.
Uyku eğitimi ben çok zorlanmıştım. Çünkü beni emerek uyuyordu vesaire. Tabii herkesin hikayesi farklı ama uyku eğitimi gerçekten bebek doğduğu anda vermeli miyiz ya da sonrasında bununla ilgili yani bebeğin en azından psikolojik açıdan değerlendirirsen ne yapmamız gerekiyor?
Ya bu uyku eğitimi konusu çok konuşuluyor aslında. Biliyorsun bir sürü uyku eğitmenleri var.
Çok.
Herhangi bir psikolojik geçmişi olmayan, standart bir 2-3 günlük kursla böyle uyku eğitmeni olanlar. Verdikleri böyle tavsiyelere inanamazsın yani. Bir çocuk psikolojisini mahvetmek üstüne kurulu tavsiyeler. Yani bir kere bence uyku konusunda şunu kabul etmek lazım. Çocuk en başta da dedik, bilmediği bir dünyaya doğuyor. Kaygılı, tedirgin. Yani ilk defa gıdaları tadıyor, anne sütünü tadıyor, annenin yedikleri bebeğe geçiyor. Tabii ki bağırsak hareketleri oluyor. Yani çocuktan böyle bir bebek gibi uyudu tabiri vardır ya, hiçbir zaman bir gerçekliği olmayan, öyle bir uyku beklentisini bir kere kenara bırakmak lazım. Önce böyle uyku eğitimine hazırlanırken.
Bırak ağlasın uyur.
Sonrasında
Mesela çok ben onu yapamadım.
o en korkunçlarından biri. Zaten yapmamak gerekiyor. Çünkü aslında orada diyor ki işte 3 gün ağladı, 4. gün ağlaması kesildi. Şimdi burada çocuğu beşiğine koyuyorsunuz. Çocuğun bir sıcaklığa ihtiyacı var, belki bir sese ihtiyacı var o anda. Belki biraz böyle bir titreşime, sallanmaya ihtiyacı var. Her çocuğun ihtiyacı farklı. Çocuk saatlerce ağlıyor. Bebeğin ağlaması nedir? Bir yardım isteğidir yani. Hani gelin biriniz bana bakın, bir ihtiyacım var demektir. Ve gelmiyorsun. Çocuk 2 saat, 3 saat ağlıyor. Gelen yok, giden yok, onunla ilgilenen yok. İkinci gün aynı şekilde. Üçüncü gün aynı şekilde ve bu ağlarken çocuğun bütün çalışmalar gösteriyor ki kortizol seviyeleri inanılmaz artıyor. Yani bir travma anındaki kadar artıyor çocuklarda bu. Ve ömür boyu o düşmüyor aslında.
Korkuyor çünkü.
İkinci gün, üçüncü gün de ağlıyor. Dördüncü gün diyor ki yatağa koydum, bir iki döndü uyudu. Şimdi çocuk uyumayı öğrenmedi. Neyi öğrendi? Ağlasam da, bağırsam da, çağırsam da kimse beni almaya gelmeyecek. Yani çocuğa bir öğrenilmiş çaresizlik verdim ama çocuk uyuyor. Yani bu davranış tipi bana doğru gelmiyor. Ha, tabii ki demiyorum ki hiçbir uyku eğitimi olmasın diye. Ama çok daha güzel, şefkatli, bağlanma temelli uyku eğitimleri var. Bu nedir? Çocuğa bir rutin vermek, yatma saati. Yatma saatinden önce böyle ışıkları azaltmak, işte banyo yaptırmak, güzel bir ninni söylemek. Yani çocuğa sen birazdan uyuyacaksını öğretmek. Kademe kademe. Tabii ki biraz daha zaman alıyor. Öyle 3 günde hop bitmiyor. Daha çok emek istiyor. Annenin daha çok emeğini, ilgisini istiyor. Ama sağlıklı olan da o. Uzun süreli, gerçekten çocukta şefkatli, merhametli bir uykuyu sağlamanın temeli buradan geçiyor yani. Dolayısıyla uyku eğitimi evet doğduğu andan itibaren iletişim olarak başlıyor. Çocuğu benzer saatlerde uyutmak, benzer saatlerde uyandırmak, bir rutini, bir düzeni olması. Bu emzirme için de geçerli, uyku saati için de geçerli, oyun saati için de geçerli. Hani çocuklar rutinleri severler. Yani öngörülebilirliği severler aslında. Yani birazdan ne olacak hayatımda? Çünkü bilinmeyen bir dünya yani. Biz de sevmez miyiz? Birazdan başımıza ne geleceğini bilsek bu güzel bir şey olur. Yani çocuk için de tutarlı davranış aynı şekilde güzel bir şey.
Tabii ki.
Dolayısıyla hani uyku rutini doğduğu andan itibaren oluşturulabilir. Çocuğun büyüme ve gelişim evrelerine göre bu şekillendirilir. İşte 3 uykudan 2 uykuya düşer, sonra tek uykuya düşer, öğle uykusunu bırakır. Ama bütün bunlar bir rutinle, yani buna eğitim demek hani bir şeyi çocuğa öğretmek olarak bakılmamalı bence. Böyle iki kişinin birlikte bir dansı, hareketi, hani iletişimi olarak yorumluyorum ben yani bu uyku konusunu ve burada çocuğun mizacına yönelik danışmanlık yine alınabilir. Çocuğun özelliklerini, bazısı emerek uyuyordur, bazısı sallanarak uyuyordur. Hani çocuğun neye ihtiyacı olduğunu gözeterek belli bir rutin içinde yapılması gerektiğini düşünüyorum ben.
Bir şey daha soracağım. Çocuklarla ilgili, yani onları gözlemlerken hiçbir şeyden rahatsız olmadık ama gene de ara ara büyüdükleri dönemlerde hangi yaş olur bu bilmiyorum ama gene de arada klinik psikoloğa götürmeli miyiz? Hani bizim gözlemleyemediğimiz şeyler konusunda bize bir ışık olur mu? Belki fark edemedim.
Hı hı.
Çünkü hani o yoğunlukta fark edemiyoruz ya bazı şeyleri.
Hı hı.
Gene de ara ara hani gitmeli miyiz? Hani böyle nasıl kontrole gideriz diyoruz ya, onun gibi.
<chuckles> Ya aslında şöyle, ben bunu faydalı buluyorum ama şöyle bir sistemle, benim de uyguladığım bir sistem. Çocuğun doğumundan itibaren ebeveyn danışmanlığı gibi bir programım var benim mesela.
Hmm.
Hani bebeğe hazırlık süreci, sonrasında ebeveynin ihtiyacına göre 3 ya da 6 aylık süreçlerle birer görüşme yapmak ama bu ebeveynle. Yani o ay mesela hani çocuk 6 ay artık gıdaya geçecek. Ebeveyn hangi yöntemleri izleyebilir? Hangi yolu izleyebilir?
Hmm. Aa, süper.
Hani bir yaşta artık işte iki uykuya düşecek. Ebeveyn burada nasıl bir yol izleyebilir? Hani belli aralıklarla ebeveynin ihtiyacına göre bu yol göstericiliği yapmak çok kıymetli sağlıklı çocuğun yetişmesi için. Hani çocuğu ancak ebeveynin bir şikayeti yoksa çocukla ilgili ya da gözlemlediği bir şey yoksa 2-3'ten sonra ben bir seans, belli aralıklarla iki seans olarak görebiliyorum. Fiziksel gelişimini de gözlemlemek için ama onun dışında zaten bu danışmanlıkla ilerleyince aslında her şey yolunda, rayında gidiyor. Çok farklı bir yaşam olayı olmadığı sürece.
Hani burada danışmanlık almayı ben çok kıymetli buluyorum. Çünkü yani ebeveynlikle ilgili bir sürü görüş var, bir sürü yöntem var. Ebeveynlikle ilgili bir sürü davranış şekli var, bir sürü eğitim yöntemi var, bir sürü hani çocuğumuza kazandırabileceğimiz özellik var. Bunlarla ilgili kitaplara var ama biz çalışan ebeveynler olarak bütün bu kitapları oturup okuyacak, kendi çocuğumuza göre bir yöntem belirleyecek zamanımız yok.
Ve kitaplar çok farklı şeyler anlatıyor.
Keşke, evet, hani keşke herkes bu konuda okusa, güzel kitapları, güzel içerikleri kendi çocuğuna adapte edebilse ama bu çok büyük bir mesai. Onun yerine biz meslek olarak bunu yapıyoruz ve yol göstericiliğini hani öğrenmek çok önemli yani. Burada ben bez bırakacağım çocuğuma. Doğru şekilde bunu nasıl yapabilirim? Tek bir seansta bunu öğrenip o süreç içinde ihtiyacı olunca tekrar sana telefonla soru sorup yani şöyle yaptım doğru mu? Şimdi bunu yapıyor çocuğum. Hani bu danışmanlığı almayı ben çok değerli buluyorum. Çocuğun psikolojik sağlamlığı, iyi bir yetişkin olması, akademik başarısı her şey için. Ya bu doktor görüşü almak gibi.
Kesinlikle. Peki bize bir kitap öner o zaman. <laughs> Yani böyle mutlaka her ebeveyn evinde hani yol gösterici böyle basit bize trikler verecek var mı aklında? Böyle sordum spontane ama.
Var var, birkaç tane var. Özellikle Dan Siegel'ın kitapları var. Mesela Bütün Beyinli Çocuk, Evet Beyinli Çocuk, Dramsız Disiplin.
Evet beyinli çocuk ama her şey evet diyen gibi geldi bana.
Yok, değil.
<laughs>
Aslında şöyle, çocukla birlikte uyumlu hareket etmeyi gösteriyor. Yani çocuğumuzun nasıl bize direnç gösteriyor ya, bazen onu kırabilmeyi, sağlıklı sınırlar çizebilmeyi. Aynı şekilde onun ergen beyni de var.
Hmm.
Mesela ergen çocuğumuzla iletişim konusunda. Bunlar mesela Anne Baba Arasında diye bir kitap var. Bu muhteşem bir kitap mesela. Hani çok kısa, dili çok anlaşılır. Bence böyle ilk ebeveynlik kitabı olarak mükemmel bir kaynak. Ben de zaten bol bol paylaşıyorum böyle ebeveynlik kitaplarını, içime sinen güzelleri ama bir listede gönderirim ayrıca.
Aa, süpersin. Hani kitaptan bahsetmişken hani böyle birkaç önerim varsa hemen alalım diye.
Mesela dramsız disiplini ben çok seviyorum. Yani hep konuşuyoruz çocuklara disiplin, işte sağlıklı sınırlar çizmek. Şimdi disiplin deyince bizim eski katı yöntemler anlaşılıyor hep. Ama öyle bir şey değil aslında. Hani böyle pozitif bir dil kullanarak, hani çok daha rahat bir şekilde pozitif disiplin ilkelerini kullanarak çocuğumuzda böyle güzel, sınırları belli olan, çocuğun haklarını bildiği, ebeveynin haklarını bildiği bir yaşam kurmak mümkün aslında. Yani dramsız disiplin biraz bu şeyi kazandırıyor bize.
İşte onu bilmiyoruz. Bizde ya çok katı, hani iki ayrı uç, o ara dengeyi bulmak <laughs> çok zor oluyor.
Evet, yani ebeveynlikte gerçekten bu zor. Ama yani zaman zaman esneyeceğiz.
Hı hı.
Zaman zaman sert davranacağız. Ya bu hepsinin bir dengesi aslında. Ben şunu söylüyorum.
Ebeveynliğin %70'inde iyi bir ebeveynlik yapıyorsanız tamam, yani o çocuk evet iyi bir şekilde yetişiyor yani.
Okey.
Diğer %30 tolere edilebiliyor. Hani çok bariz hatalarımız yoksa gerçekten o böyle %60, %70 iyi ebeveyn olmak çok kıymetli.
Bebeklik ya da çocukluk travmaları tedavi edilebilir mi?
Edilebilir. Yani şöyle, tabii ki travmaya mümkün olan en yakın zamanda müdahale etmek çok daha hızlı iyileşmeyi sağlar. Ama yine de telafi mümkün mü? Telafi her zaman mümkün. Yani geçmişe dönük çocukla konuşarak, büyüdüğünde, yetişkinliğinde onunla geçmiş yaralarını konuşarak, o zaman yapamadım ama şimdi sana destek olmak istiyorum ya da o zaman yanında olamadım, şimdi senin için ne yapabilirim demek. Aslında geç de olsa bu travmaların tedavisine faydası oluyor. Yani iyileşme her zaman mümkün diyoruz psikolojide.
O zamanın açılması travmayı büyütüyor mu? Yani atıyorum 16 yaşında bir travmaya uğradı ve biz onu fark edemedik ve 25 yaşına geldi. O aradaki zaman dilimi o travmayı büyütüyor mu içeride?
İçselleşmesini sağlıyor aslında biraz da. Yani bu travmayla mesela diyelim hayal kırıklığına uğradığı bir şey oldu. Başaramayacağı duygusunu yaşadı. Bu büyük bir travmayla yaşadı. Ve çocuk 16'dan 25'e gelene kadar aslında başarılı olabileceği her işte belki bu duygusuyla birlikte ben bunu hiç denemeyeyim zaten yapamayacağım. Sınava çalışmayayım zaten yapamayacağım. Hani bir iş yere başvuracaksa başvurmayayım zaten beni almayacaklar gibi düşüncelerle aslında bunu içselleştiriyor. Hani buna 16 yaşındayken, 17 yaşındayken müdahale edilmiş olsa, bu hayal kırıklığı telafi edilse, aslında yaşadığı travmanın onun başarı ya da başarısızlığından ziyade şartlarla ilgili olduğu anlatılabilse, belki gelecek başarılarının önüne geçmemiş olacak bu travma. Aslında böyle bir içselleşmeye sebep oluyor ve etkiliyor tabii ki yani.
Doğru. Son sorum. Bu senin anneliğinle ilgili. <laughs> Bunu annelere genelde soruyoruz hem hatıra olsun diye.
Hı hı.
Çocuklarım büyüdü. Onlar da anne oldular ya da baba oldular. Karşındalar. Onlara ne söylemek isterdin? İstersen <laughs> kameraya bakarak söyle. Hani kucaklarında bebekleri,
Bunu bir düşünmem gerekiyor. Bir dakika.
ne söylerdin onlara? Bana bırakmayın.
<laughs> Benim yaptığımı yapmayın. Karşımda oturmaları benim için muhtemelen çok duygulu bir an olur. Onlara şunu söylemek isterim. Onlar büyürken ben bir ebeveyn olarak onları yeterli sevgi ve ilgiyi verebildiysem eğer, benimle aynı şekilde çocuklarını bolca sevmelerini, gereken ilgiyi vermelerini ve çocukların her zaman onları nasıl hatırlamak istediklerini düşünmelerini isterim. Mesela ben çocuklarımın beni neşeli, sevgi dolu, kapsayıcı bir anne olarak hatırlamalarını istiyorsam onların da hem oğlumun baba olmasını hem kızımın anne olmasını aynı şekilde merhametli, sevgi dolu ve kapsayıcı birer ebeveyn olmalarını tavsiye ederim onlara.
Çok güzel bir cevap oldu. <laughs> Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi benim için de.
Ekspres Anne Sohbetlerinde haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.